Ekranları başındaki tüm futbol severlere merhabalar. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Bugün yine Ali Kerim Öner hocamızla birlikte maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Herkese merhaba.
Lucas. Top sahayı terk etti ve taç. Baktı ve attı şutu. Şutu foto muhabirlerine nişanladı. Daha güzel vuruşlarını çok izledik. Leo Baptistao. Ara pası denemesi başarısız. Sergio. Araya şık bir pas. Şutu nereye? Reklam panolarına. Mata. Bir ara pası. Pası kestiler. İki takım da gol bulamadı. Zaten kalecilere de pek iş düşmedi şimdiye kadar. Attı şutu kaleye. Bir vuruş kaleye. Kalecinin kontrolünde top dışarıda.
Yani denemesi güzel oldu ama o mesafeden zor tabii.
Şimdi bir destek geldi. Çok golü var oradan. Çok iyi düşündü. Güzel de vurdu ama şans yanında değil.
Bu kadar güzel bir pasa yazık oldu.
Mata çeyrek daireye koydu topu. Mertens. Bir şut kaleye. Top yandan dışarıda. Mata çeyrek daireye koydu topu. Kafaya yükseldi. Yine gole çok yaklaştılar.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Savunmayı geçmeye çalışıyorlar. Kafa vuruşu. Böyle bir maçta hala gol sesi çıkmaması şaka gibi. Abdi. Tehlikeli girdi rakibine. Şimdi Gomis. İkili mücadele. Sergio pası almak için müthiş bir çaba gösterdi ama değerlendiremedi. Şimdi kayıp zaman gösteren tabelaya bakıyorum ve evet 2 dakikalık uzatma oynanacak. Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı. Hakem ilk 45 dakikayı bitiriyor. Mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Gomis. Mertens. Pres var. Ara pası tehlike yaratabilir. Patrick Vieira. Müdahalesi biraz sert. Mertens. Atak el değiştiriyor şimdi. Skor hala 0-0. Bir vuruş. Bir şans daha. Uzaklaştırdı topu. Pas tehlike yaratabilir. Son çizgiye doğru iniyor. Pas etkili. Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı. Böyle bir maçta nasıl hala gol olmaz inanılır gibi değil. Ve köşe vuruşu. Bir kafa. Ve gol! Gol, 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 gol! Klas bir vuruş ve nefes bir gol! Çok istedi golü bugün, çok aradı ve sonunda buldu. Çalışılmış bir duran top organizasyonunda buldular golü. İlk golün ardından santra yapıldı ve skor 1-0.
Riskli bir müdahale. Yerini kaybetmedi ve çok kritik bir müdahale yaptı. Hayati bir müdahale yaptı. Çok kritik. Mertens. Topu iyi sakladı. Ve Gomis. Oraları sever. Ve gol! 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 Kaleye baktığı anda kalecinin dizlerini titreten bir oyuncu. Enfes bir tekniği var. İşte onlardan biri Stal izledik. Oyun olsa adama gamepad bıraktırır bu gol. Bu gol adamı futboldan soğutur. Daha ne diyelim. Arka arkaya goller izliyoruz sevgili seyirciler ve skor 2-0 oldu. Santra yapıldı. Çizgiyi geçti top ve taç. Şimdi İCARDİ. Kenarda boşluğu iyi gördü. Güzel bir pas. Kafaya yükseldi. Ve gol! Goller yağmur oldu. Leblebi gibi gol atıyorlar. Goller arka arkaya geliyor. Fark 3 oldu. Santra vuruşuyla maç yeniden başlıyor ve skor 3-0. Hakem saatine baktı. Taç kullanılacak. Bir kez daha taç. Lucas. Faul. Düdüğünü öttürdü hakem ve 90 dakika bitti.